Kıymetli takipçilerim, bugün Elvan kızımızın yavrularının isim takma günü. Bugün onlara isim koyacağız. Hepsini çıkarttık dışarıya. Elvan ve dört tane yavrusu. Bunlar ilk doğduğunda ben bir tane erkek, üç dişi tahmin etmiştim. Ama iki erkek, iki dişiymiş. Şimdi gözlerini açtı yavrular. Gözleri mavi. Elizabeth Taylor'ın gözleri. Gerçi o yeşil miydi? Ha, o yeşildi, pardon. Gözler masmavi. Ee, şimdi e, yavruları tek tek böyle tanıtacağız. Ondan sonra e, bunları e, sahiplendirmeye de başladık. Bir tanesi mesela bakın şu. Şu var ya, şu. Bu erkek. Bu Rize'den Zeynep Hanım'a gidecek. Evet, Zeynep Hanım bunu istedi. Bu erkeği ben ilk bunu erkek olarak görmüştüm. Bunu Zeynep Hanım istedi. Zeynep Hanım'a göndereceğiz. Şunu da yine bir arkadaşımız var Ümraniye'den. Ona gönder. Bakın ne kadar güzel. Tekir bunlar. Hep böyle kırçıllı kırçıllı. Şu aynı babası. Bu Rize'ye gidecek olan aynı babası. Babasını da hiç sevmiyorum. Böyle bir değişik bir kedi. Hiç sev- sevemedim babasını hiç. Evet. Elvan'ı görüyorsunuz. Elvan çok güzel annelik yapıyor. Evet, çok güzel annelik. Ama ben de çok güzel bakıyorum. Her gün bir tane haşlanmış yumurta. Sabah ahırlarından sonra sıcak sütü. Öğlen bir parça pişmiş tavuk. Yani çok güzel bakıyoruz kendisine. Yavrular da onun için bana da böyle şey yaptılar, düşkün oldular. Görüyor musunuz? Vay vay vay. Efendim kızım. Efendim yavrum. Efendim. Evet, şimdi görmüş olduğunuz bu güzel kızın ismini benim ilk kedim olan Sevtap. Onun ismini verelim. Sevtap olsun mu kızım bu? Tamam, bu Sevtap olsun. Evet. Bu da kız. Bunun ismi de Sevtap. Ne olsun? Sevtap. Sevcan olsun. Bu da Sevcan olsun. Sevtap, Sevcan. Bu Rize'ye gidecek olan erkek, bak hala emiyor ya, bırak ya bu. Zaten erkekler baksana nasıl fark etmiş hemen kiloda ya. Rize'ye gö- Zeynep Hanım'a göndereceğimiz erkeğin ismi Serkan olsun. Ümraniye'ye gidecek olanın ismi S ile bir erkek ismi söyle Fatma Nur.
Bir erkek ismi söyle, söyle. Serkan, Serhat olmaz. Serkan. Bir erkek, bir erkek ismi. Peki aboneler siz yazın. Ee, kıymetli takipçilerim. Ama o zaman da zaman geçer. O da gidecek. Serkan. Ne olsun? S L isim gelmiyor aklıma. Serhat. Serkan. Sedat, Sedat. Tamam, Sedat olsun. Evet. <laughs> Bu da, bunu ya bırakın annenizi, rahat bırakın ya. Kızım sana rahatsızlık mı veriyor bunlar? O benim kızım, o benim kızım, o benim kızım ya. Benim kızım o ya. Evet, isimleri koyduk. Erkeklerin ismi Sedat, Serkan. Kızların ismi Sevtap, Sevcan. Evet. Sevtap Hanım e, ve Sevcan Hanım henüz sahiplendirilmedi. Ama e, Serkan Bey ile Sedat Bey sahiplendirildi. Onlar anneden sütten kesildikten sonra özel uçak e, hayvan e, kargosuyla Rize'ye gidecek biri. Bir tanesi de Ümraniye'ye gidecek. Bakalım hayırlısı inşallah. Şimdi ilk doğumda dört. Ben kendisine söyledim. Ben sana hiç yakıştıramadım dedim. Annen gibi, anneannen gibi bir bir yapsaydın ya kızım dedim. Bu ne dört taneyi doldurdu ya. Şimdi bu ikinci doğumda yapar altı tane. Üçüncüde yapar sekiz tane. O ortalık kedi dolar artık. Bir de sahip, e, yavrularına da bir de sahip çıkıyor. Ya yavrularını bırakmıyor. Yani. Evet kıymetli takipçilerim. Bugünkü çekimim bu kadar olsun. İnşallah gönderirken nasıl gönderiyoruz, nasıl, nasıl teslim alıyorlar, onları da çekeceğim, sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet, bugün ayın on sekizinde doğum yaptı. İşte bugün kaç kaç gün oldu? Yine bir on beş günlük oldular herhalde. Yavaş yavaş büyüyorlar. Gözleri açıldı. Artık bulundukları yerden ufak ufak çıkmaya da başladılar. Yani bir on beş gün sonra artık kendi gelirler, kendileri sütlerini içmeye başlar benim yanımda. Öyle bakın annesi ne mutlu. Bak mutluluktan gözlerini kapatıyor. Görüyor musunuz? Oy benim kızım. Oy benim kızım. Ne kadar güzel bir annesin sen. Ne kadar güzel bir annesin sen. Maşallah maşallah yavruma benim. Evet. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı günler.
Efendim kızım. Efendim yavrum, ne diyorsun? Söyle. Söyle benim güzel kızım. Oy benim kızıma bakar mısınız ya? Elvan, kızım. Ne oldu? Biz getirdik, sen götürürsün bir zahmet. Kız bana baksana. Elvan. Nereye bakıyorsun? Oo bak orada kime bakıyor bu? Kız bana bak, bana bana. Çekim yapıyorum ben. Ben çekim yapıyorum. Oraya niye bakıyorsun? Evet, evet. Evet kızım. Oy oy yerim ben sizi ya. Ben yerim ya. Sevcan. Kız Sevcan. Oy efendim. Söyle. Sen taşı yine onları oraya, tamam mı? Tamam, biz getirdik. Sen kendin götür. İstediğin gibi. Ya ben beklerim onları, merak etme. Tamam, ben burada beklerim. Sen götürürsün yavaş yavaş.